Herkese merhabalar, ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir üçgen şal modeli ile karşınızdayım arkadaşlar. İp olarak angora tarzı bir ip kullanacağım. Tabi sizler bunu dilerseniz farklı iplerle yaparak mevsimlik de yapabilirsiniz, çeyizlik yapabilirsiniz. İp seçimi sizin tercihinize kalmış. Her şekilde yakışacaktır. Tığ numaram ise No iki bir yetmiş beş milimetre. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Hemen modelimize başlayalım. Evet, Bismillah diyelim ve modelimize başlayalım. Zincir çekeceğiz. altı tane zincir yeterli. İlk çekmiş olduğum zincire şöyle batarak iki ucu birleştirdim. üç tane zincir çekiyorum. Şimdi yuvamın içerisine iki kere de çıktığım trabzanlar yapacağım. İpim üstüne aldım. bir, iki. İpim üstüne aldım. Aynı yuvaya tekrar. Baştaki zinciri de bir kabul ettiğim için burasını üç saydım arkadaşlar. Arada iki zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya üç adet ikili trabzan yapıyorum. Evet, ikinci grubumu da oluşturdum. Şöyle. Arada bir, iki zincir. Tekrar üstüne aldım. Aynı yuvaya bir grup daha yapacağız. Evet, üçüncü grubumuz da oluştu. Şöyle. Tekrar iki zincir. Aynı yuvaya tekrar dördüncü grubumuzda yapalım. Bir kere sarıyorum, iki kere çıkartıyorum. Üç tane oldu. Şöyle tutacağım. Evet. Şimdi e, ters çevirmeden önce şurada bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum ve döndürüyorum. Üstüne aldım. İlk grubumun arasındaki zincir yuvasına üçlü grup yapıyorum. Tekrar iki zincir, aynı yuvaya üçlü grup. Bunu bir daha yapacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar dört tane zincir çekiyorum. Üstüne aldım. Ortadaki kısmı atlıyorum. Sondaki kısma, yani iki tane üçlü grubu atlayıp bu kısma geçiş yapıyorum. Ve buraya bir tane üçlü grup yapıyorum.
Şu şekilde. Burada kastırma yapıyorsa sayınızı, zincir sayılarınızı her zaman kendi el ayarınıza göre ayarlayabilirsiniz. üç tane, pardon, iki tane zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya üçlü grup yapıyorum. Kenarlarda su taşı oluşacak arkadaşlar. Hemen şöyle yapıp sizlere tutacağım. Evet, bunlar bizim su taşı modellerimiz. Her sırada, her kenarda bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Dönerken dört zincir çevirdim ve hemen su taşını yapmayla başlıyorum. Bu kısmı hızlı geçmek istiyorum. Aynı çünkü. üç tane trabzanımı yapıyorum. Arada iki zincir. Tekrar üçlü grup. Ve ilk su taşını yaptım. Bu şekilde. Şimdi burada dört zincir üstüne alıyorum. Ve bu aradaki yapmış olduğum kısma üç tane trabzan yapıyorum ikili. Evet. Bir kere sarıp iki kere de çıkarttım. Daha sonra bir, iki, üç zincir üstüne aldım ve diğer su taşına geçişimi yaptım. Burada arkadaşlar videomuz fazla uzamasın. Ben yapıp üst sıranın su taşını da yaparak dönüp geleyim. Evet, burayı tamamladım. dört zincirimi çektim. Diğer sıranın su taşını da yaptım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi e, dolgu kısımlarını yapacağız. Burada e, su taşını yaptıktan sonra üstüne alıyorum ve ilk olan şuradaki dörtlü zincirlerime hemen üçlü bir grup yapıyorum. Trabzanlarımı üç tane yaptım. Tekrar iki zincir üstüne alıyorum aynı yuvaya. Üçlü grup trabzanımı yapıyorum. Evet. Arada zincir yok. Üstüne alıp diğer grubu yapacağım. Diğer dörtlü zincire geçişimi yaptım. Bu sıramızda bu şekilde sona, sona geleceğiz. Su taşımızı yapacağız sonda. Evet, burayı da tamamladım. Tekrar üstüne alıyorum ve su taşının olduğu kısma geldim. Ben tekrar kamera arkasında örüp döneyim arkadaşlar.
Evet, tekrar tamamladım, döndüm. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beşinci su taşındayız arkadaşlar. Şu, şu kısımdan başladım saymaya. Şimdi burada zincir ve trabzan sıramızı yapacağız. Bir sonraki sırada burada yaptığımız gibi dolgu yapacağız. İki sırada modelimiz kuruluyor. Ee, burada beş tane zincir çekeceğim. Biliyorsunuz şurada dört çekmiştik zincirimizi. İlk kurulumda bolluk potluk olmasın diye. Ama şimdi artık hep beş zincir çekerek devam edeceğiz. Bundan sonrası böyle. beş zincirimi çektim ve ilk grubun arasındaki şu kısma üstüne aldım. Üçlü grubumu yaptım. Şöyle tutacağım. Tekrar beş zincir üstüne aldım. Şimdi bir diğerine. Üçlü grubumu yaptım. Hep ikili trabzan arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim ve su taşı kısmına geçişimi yaptım. Burayı da tekrar kamera arkasında öreyim. Şimdi sizlere tutacağım nasıl bittiğini sıramızın. Şurası takıldı. Evet. Bu bizim zincir ve trabzan sıramız arkadaşlar. Ben yapıp döneyim. Evet, zincir sıramızı yaptık, bitirdik. Şimdi dolgu şu e, trabzan sırasını yapacağız tekrar. E, bunun için üstüne alıyorum. Su taşını yaptıktan sonra. Şimdi üçlü grup yapacağım. Arada iki zincir. Yeni başlayan arkadaşlar için kenar uygulamalarım da var arkadaşlar. Videonun sonuna kart olarak eklerim. Oradan rahatlıkla kenar uygulamaları da yapabilirsiniz şalınıza. Şimdi burayı yaptıktan sonra üstüne alıyorum ve diğer kısma geçiyorum. Arada zincir vesaire bir şey yok. Püskül yapımı var. Buna püskül de güzel gider kenarına arkadaşlar. İsterseniz örümcekli e, kenarlar da uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi videomun sonunda kartlarımdan bakarsınız. Ya da oynatma listelerimde şal modellerimdeki e, kısımdan istediğiniz kenar uygulamasını uygulayabilirsiniz. Evet, ben üçlü gruplar yaptım. Arada iki zincir çektim ve e, sona kadar ilerledim. Sonda yine zincir vesaire yok. Hemen su taşı kısmına geçişimizi yapıyoruz. Modelimiz çok kolay bir şal modeli. Tam çeyizlik gerçekten. Şöyle.
Evet, e, modelimiz bu şekilde e, artıyor arkadaşlar. Bakın burada bir taneydi e, ve iki e, parça oldu. Burada iki taneyi artırdığımız için burada üç tane parçamız oldu. Ve bu her sırada bu şekilde artacak. Kenarlarımız su taşı. Modelimizi kurduk. Bundan sonra aynen benim yapmış olduğum gibi bu tepelere dolguları yaparak artıracağız. E, zincir ve trabzan sıramızı, bir sonrakinde de dolgularımızı yapacağız. Üçlü gruplarımızı ve modelimizi büyüteceğiz. Ben şimdi bir miktar örüp büyütüp sizlere tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet, ben yaptım, bitirdim. Oldukça güzel oldu. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar yapabilirsiniz. Ölçülerinizi kendi boyunuza göre, istediğiniz ölçüye göre ayarlarsınız. Şu kısımlarda dilerseniz örümcek yapabilirsiniz buralara batarak ya da püskül yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere bu şekilde elle örgü eğitim videolarımın devamını getirebilmem adına YouTube kanalıma abone olun lütfen. Ayrıca Google Trend aramalarda ve YouTube Trend aramalarda videomun üst sıralarda yer alabilmesi adına beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.